Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Daha dün başladık. Daha dün başladık arkadaşlar. Bir saniye. Daha dün başladık arkadaşlar. Yani 900 kupayım ben. Kardeşim de 1108 kupa. Yani benim bu kadar karakterim var. 13 tane. Kardeşimin 15 tane var. VS atacağız şimdilik. Siz de izleyebilirsiniz. Bir de kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen emeğimizin karşılığını verin arkadaşlar. Evet Emirhan, seni şuraya alayım. Bir dakika. Tek hesaplaşma değil de. Bir saniye. Sığınak seçeyim de. Taraf değiştirelim. Devre dışı bırakalım. Evet arkadaşlar, şimdi savaşçı seçip maça başlayacağız. Biraz. Bir de şunları da açalım. Süper dolum, hızlı savaşçılar, seri ateş. Tamamdır. Arkadaşlar 3'te bitecek. 3'te bitecek arkadaşlar. Kazanan
Abone olup like atmayı unutmayın.
Kazanan bilmiyorum artık. Cips ya da yok ya, bir şeyine girmeyeceğiz. Arkadaşlar ben Brawl Stars bayağıdır oynamıyorum. Kardeşim en azından benden iyi biliyor. Bakalım nereye saklanmış. Hiç bilgim yok derken buradaymış.
Hayır hayır hayır. Oh arkadaşlar, indirdim abi.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. 5-0 oldu.
Oha! Oh, arkadaşlar ölüyordum az kalsın. Arkadaşlar. Oh, arkadaşlar 7'yiz şu an. Çok iyiyiz artık.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Oh. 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 Arkadaşlar galiba ben yendim.
Bence
Ve arkadaşlar kazanan benim. 13-0. Ama yine de abimi tebrik ediyorum. <laughs> 0 kili var ama yapacak bir şey yok. Ama yine de güzeldi. Bir daha yapıyoruz. Abi de sıkma ama.
o Edgar.
Edgar iyisin bir sıkma abla.
Şu an ben aldım o yıldızı.
Gel lan buraya. Edgar çok güçlü oğlum. Kim yenecek? Hoppa.
Pusma.
Ben saklanmıyorum bak.
Kaçıyorum.
En azından saklanıp tutmuyor. Yani. Arkadaşlar bu Edgar da çok basitmiş. Oo, 6 6.
Arkadaşlar son anda.
Kaçma lan artık.
Arkadaşlar 16 öndeyiz.
Neredesin?
Onu söylemeyeyim maalesef. Gel buraya.
Ya kaçma.
Ya ben sana bir şey demiyorum. Allah Allah. Yapacak bir şey yok. Artık buldum buldum. Bu turu da ben kazandım arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar
Durum 1-1. 3'te bitiyor.
Aha buldum. Ben seni hep bununla yenerdim.
Bununla mı?
Ben seni bununla hep yenerdim. Bakalım bu sefer yenecek miyim? Vallahi ben yenerim.
Olabilir.
Ya bak şu an iki kişiyiz birader.
Süper güç gitmemiş.
Hayır arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar zaten ben böyle saklanarak kazanacağım. Çünkü bende şey var. Boşuna gelmeye gerek yok.
Ya gel ya. Üf, ikidir kaçarsan tabii yenersin. Anca sen.
Evet arkadaşlar, 2-1 öne geçeceğiz herhalde. Yapacak bir şey yok. O da onun kısmeti.
Ya aynen. Gelemiyorum.
2-1 öndeyiz arkadaşlar. 3'te bitiyor. 2-1 öndeyiz.
Arkadaşlar bu kutu bu sefer
Göreceğiz.
Ben seçtim sen. Oo ya, özel gücüm var. Vurmuyor hala.
Son anda arkadaşlar. Bravo.
Tam ben vuruyorum ya.
Evet arkadaşlar. Bravo arkadaşlar.
Iskalıyor.
Galiba bu tur da bizim ve 3-1 kazanacağız. Galiba.
Oğlum pusma.
Pusu ya, sana mı soracağım yani? Allah Allah. Her şeyi benden biliyorsun ha. Emirhan çok mu akıllısın sen oğlum? Ya biz İstiyorsan bir daha gel.
Sen gel. Ben anca özel güçlü bile gelemiyorum. Daha gelemiyorum. Arkadaşlar gelemiyor çünkü korkuyor.
Ben burada devam. Of arkadaşlar.
Kaçma.
Bravo arkadaşlar ve 3-1 kazanıyoruz. Bu size gelsin arkadaşlar.
Oo! Hayır ya, 11'e 7.
Evet arkadaşlar ve kazandık. 3-1 kazanıyoruz. Ağlayan rakip yine Emirhan oluyor. Ve görüşürüz. Bay bay.